Ne yapıyorsun kızım?
Hamur.
Hamur mu yapıyorsun? Bakayım. Çok güzel yapıyorsun kızım.
İki.
Kime yapıyorsun sen onu?
Hamur.
Kime yapıyorsun?
Hamur.
Kim yesin o hamuru?
Mum.
Başka?
Ha?
Başka kim yesin?
Değil.
Başka?
Değil.
Başka?
Değil.
Başka?
Değil.
Hepsini Selin mi yesin?
Evet.
Baban yemesin mi?
Diden.
Yiyecek mi?
Evet.
Başka? Söyle bakayım babacığım sana hamur yapıyorum de.
Hamur.
Söyle babacığım sana hamur yapıyorum.
Ama gidiyor.
Yorulmadın mı sen?
Aa. Değil. Diyor. Değil.
Geliyor mu?
Hı?
Selin mi geliyor?
Evet.
Hmm.
Ay, ay.
Tezgah yanmıştır.